Da baktım mesela. Onlar gerçekten diyorlar ki gerçekten yani Amerika kaynaklı olduğunu söylüyorlar. Nasıl? Nasıl olarak? Şimdi bu konu üstünde duracağım biraz. Ama çok iyi dikkatli dinleyin. Dikkatli dinleyin. Şimdi Amerikan gemisi ne zaman Türkiye'ye veya Türkiye yakınlarına gelse, demir atsa deprem oluyor. Bu bir tevafuk olamaz. Bu tesadüf olamaz değil mi? Mesela her gemi geldiğinde niye deprem oluyor? Şimdi mesela Amerika yapmadı diyen televizyonda şimdi şeyler de var işte, yorumcular da var. Diyor ki kesinlikle Amerika yapmış olamaz, şöyledir böyledir, işte şu kadar güç lazım, bu kadar güç lazım, kesinlikle Amerika yapmış olamaz diyorlar mesela. Ama ve lakin şimdi bizim o ehli sünnet kardeşler diyorlar ki şimdi onların yaptığı güç hesabı, neye göre? Fay hattı olmayan yerlere göre güç hattı. Yani diyor ki mesela şu kadar metreküp bilmem ne güç lazım diyor. Ama diyor o hesap diyor fay hattı olmayan yerde o güç lazım. Fay hattı olan yerde o kadar güç lazım değil ki. Az bir elektromanyetik dalgalarla o fay hattını ne yapıyorlar? Harekete geçiriyorlar. Şimdi bunu konuşacağız. Nasıl olabilir böyle bir şey? Bunu konuşacağız. Şimdi mesela Nikola Tesla diye bir adam var. Bu Nikola Tesla zamanında şeyi icat ediyor. Elektrikçi abi pimapenciydi abi, aferin. Elektrikçi abi olsaydı o belki bilirdi. Şeyi. Atmosfere elektromanyetik dalgalar gönderiyor. O atmosferdeki dalgalar o atmosferin artık zarına, artık şeyine çarpıyor. Çarptıktan sonra iyonosfere dönüyor. İyonosferden büyük bir enerji oluşuyor. O büyük enerji işte elektromanyetik dalgalarıyla dünyanın belirli yerlerinde o enerjiyi ne yapıyorlar? Artık kullanıyorlar. Dünyanın belirli yerlerinde bir şeyler yapıyorlar. Mesela bu Nikola Tesla denilen adam o elektromanyetik dalgalarla 100 kilometre uzaktaki 100 tane ampulü kablosuz, hiç kablo olmadan 100 ampulü yakmayı başardı. O zaman çağın en büyük buluşlarından bir tanesini yaptı. Bak ampuller 100 kilometre ileride, 100 kilometre ileride hiç kablo yok, bağlantı yok. O 100 tane ampulü, 100 kilometre ilerideki 100 ampulü elektromanyetik dalgalar atmosfere göndererek manyetik dalgaları artık nasıl gönderiyorlar Allah alem. Onlar işte şimdi 180 tane, şimdi anlatacağım zaten, antenler var. O antenler sayesinde işte dalga gönderiyorlar falan filan. 100 tane ampulü 100 kilometre uzaktan yakmayı başardı. Bunun üzerine şimdi Nikola Tesla'nın asıl zaten bu buluştaki amacı elektrik üretip dünyadaki elektriği yani bedava insanlara sunmaktı. Aslında adam hayrına bir icat yapıyor, yani buluş yapıyor. İnsanlara sunmak yani neticede. Ama sonradan işte gidiyor Amerikan hükümetine bunu Anlatıyor, buluşunu anlatıyor, şey yapıyor. Ondan sonra Amerikan hükümeti, lan biz diyor niye bedava verelim ki diyor elektriği. Lan Amerika yaralı parmağı affedersin şey yapar mı yani? Amerika şimdi insana, hele özellikle Müslümanlara bir faydası dokunacak bir iş yapar mı? Adamların işi gücü zaten İslam'ı yeryüzünden kaldırmak. Bunların gayesi bu. Bunun üzerine bu Nikola Tesla'nın şeyini, buluşunu bunlar şey yapmıyor. Hani tamam güzel bir şey ama diyorlar biz bedavaya yapmayız hani bu işleri falan filan. Fazla böyle önemsemiyorlar. Sonra bu Nikola Tesla başka devletlere gidiyor. Görüşme yapıyor ama buna da Amerika müsaade etmiyor bu sefer. Diyor ki sen başka devletlere o bizim şeyde bunu kullanamazsın diyorlar. Onu da öyle bir tehdit ediyorlar. Sonradan bu Nikola Tesla yeni bir buluş yapmaya çalışıyor. Diyor ki o elektromanyetik dalgalarla yeryüzünde meydana gelebilecek büyük depremleri, bak iyi dinle, elektromanyetik dalgalarla yeryüzünde meydana gelebilecek büyük depremleri ufak ufak parçalamayı düşünüyor. Mesela diyelim ki bir yerde 7.4 deprem olacak. İşte hani yine bu anlaşılmaz da o fay hattının şeyine göre bakıyorlar. Yani fay hattı işte yavaş yavaş hareketleniyor falan. Oraya elektronik manyetik dalgalar göndererek mesela 7.4'lük depremi 2, 3'lük, 3'lük, 3'lük mesela böyle parçalamaya, bölmeye çalışan bir buluş yapıyor bu sefer. Yani ne yapacak normalde? Yani büyük olan depremleri küçük depremlerle atlatabilecek bir buluş yapıyor o Nikola Tesla. Bu sefer gidiyor yine Amerikan hükümetine, diyor ki böyle böyle elektronik manyetik dalgalarla işte fay hatlarına ben şey yapıyorum. Oradaki depremleri işte ufağa indirme gibi böyle bir buluş yaptım ama denememiş. Denememiş o zaman. Sonra neyse Amerika tabii bunu beğeniyor. Bunun yaptığı bu buluşu beğeniyor. Niye? Alçak millet ne yapacak? Milleti sallayacak, milleti öldürecek. Bunların istediği bu zaten. Şimdi mesela evangelistlerin, evangelist mi gelist mi diyorlar ya. Evangelistlerin yapmaya çalıştığı bir numaralı şey nedir? Yani dünyada büyük bir kaos, dünyada büyük bir savaş çıkartıp kıyameti hızlandırmak. Normalde bunların gayesi bu. İşte bu deprem şeyini de Nikola Tesla icat edince ha, bu bizim işimize yarar diyorlar. Fakat daha kullanamadan bu Nikola Tesla o zaman vefat ediyor. Ölüyor yani adam. Ondan sonra kalıyor Amerika'nın eline bu buluş. Ondan sonra bilim adamları işte şeyde Alaska'da, Amerika'nın Alaska şeyinde, Alaska'da mıydı? Neredeydi? Amerika'nın Alaska eyaletinde bir yerde bir üs yapıyorlar. Orada bu Nikola Tesla'nın buluşunu Şey yapıyorlar, geliştiriyorlar. Acayip geliştiriyorlar mesela orada. 180 tane anten var. Büyük anten orada. İnternette görüntüleri var, bakarsınız. 180 tane büyük devasa antenlerle atmosfere ne yapıyorlar? Elektromanyetik dalgalar gönderip o dalgalarla işte neler yapıyorlar? Düşün, sayayım ben sana. Bir kere insanların istedikleri yerlerde insanların kullandığı mesela o elektronik cihazlara ne yapıyorlar? Etkisini hemen kesebiliyorlar. İstediği insanın istediği mesela veya atıyorum bir beldeye, bir mesela Türkiye'de istese şimdi Türkiye'de hiç kimse cep telefonu, Android cep telefonu kullanamaz. Hemen isteseler hemen keserler. Mesela öyle bir gücü elde ediyorlar. Ondan sonra karada, denizde ve havada, denizin altında özellikle denizaltılar var. O denizaltı olan veya uçak işte çok yukarıda falan onlarla kesintisiz çok sağlam bir bağlantı, yani konuşma, bağlantı kurmaya yarıyor bu buluş. Onun haricinde aman yavrum yapma öyle şakalar. <laughs> Ondan sonra ve yeryüzünün toprağın altında da işte o deprem hareketlerini yapan buluşlar yapıyorlar. Şimdi bu Nikola Tesla'nın buluşunu ilerletiyorlar, geliştiriyorlar, geliştiriyorlar. Normalde şimdi burada çalışanlar kimler? Şimdi bu Alaska'da çalışanlar normalde şimdi değil mi? Mesela elektromanyetik dalga, atmosfer, iyonosfer falan diyorsun. Diyor ulan bu herhalde şeyler orada. Hani astrologlar falan zannediyorsun. Astronomlar artık şeyle yani böyle uzay bilimiyle ilgilenen insanlar orada zannediyorsun. Halbuki orada Alaska'nın içinde hangi bilim adamları çalışıyor biliyor musun? Sadece ve sadece jeofizik bilim adamları orada çalışıyor. Jeofizikçiler kimler? Yer bilimiyle, deprem bilimiyle uğraşanlara jeofizikçi diyoruz. Sadece ve sadece deprem bilimiyle uğraşan bilim adamları Alaska'da görev yapıyorlar. Dünyanın çeşitli yerlerinde o elektromanyetik dalgalarla ne yapıyorlar? Bu aleti kullanıyorlar. Mesela Küba'da yaptılar. Küba'da büyük bir deprem yaptılar. Amerikan gemisi Küba'ya gidiyor. Amerikan gemisi Küba'ya gidiyor. Küba'ya gittikten sonra büyük bir deprem oluyor. Ondan sonra 99 depreminde de biliyorsunuz mesela İstanbul'da Boğaz'a Amerikan